Ağzınızda amalgam dolgu var. Ve yani amalgam dediğimiz siyah dolgulardan var ve bunlar acaba zararlı mı değil mi? Ne kadar zararlı? Ağır metal, işte ben dip balığı yemiyorum, Marmara'dan balık yemeyelim, ağzım işte metal içeriği çok fazla diye. Ama emin olun, yani ağzınızda da metal amalgam dolgu varken aynı ağır metalleri yine ağzınızda siz kaynak olarak kullanıp bütün vücudunuza salıyorsunuz. Ee, özellikle civa, büyük etken, büyük toksik materyal, bunun sökülmesi gerekiyor. Ama nasıl sökülmesi gerekiyor? İşte SMART protokolle sökülmesi gerekiyor. Evet, döndük şimdi SMART protokole. SMART protokol, amalgam dolgumu nasıl söktüreceğim? İşte sökülürken sizin bu materyali sizin yutmamanız, solumamanız gerekiyor. Civa var çünkü sonuçta içinde. Bu civayı toksik bir materyal, vücudumuz için çok zararlı. Bunun için bir hazırlığımız var. Nasıl bir hazırlığımız var? İşte siz geldiğinizde e, biz üzerinizi tamamen kapatıyoruz. Koruyucu biz de ekipman giyiyoruz. Şu Covid'in N doksan beş maskelerinden takıyoruz. Size oksijen veriyoruz. Ağzınızda ilgili dişi sadece dışarı çıkarıp diğer tüm dişleri özel plastik örtülerle kapatıyoruz. İşleme başlıyoruz. İşleme başlarken biz bu civalı materyali sökerken ağzımıza özel bir aspiratör geliyor dışarıdan. Tükrüğü çektiğimiz aspiratörden bahsetmiyorum. Havayı emen bir özel emici bir materyal geliyor. Bütün havayı çekiyor. Niye? Çünkü biz onu sökerken civa buharı açığa çıkarıyoruz. O buharı ne siz ne biz solumalıyız. Ee, işlem bittikten sonra ağzınızı aktif karbonla gargara yaptırıyoruz. Bazen C vitamini takviyesi yapıyoruz. Ee, bu ana hatlarıyla SMART protokolün bir takım ana hatlarıydı ama daha çok detay var belki ama SMART protokolle amalgam dolgunuzu mutlaka söktürmelisiniz. Lütfen hekiminize sorun, SMART protokole uygun mu söküyorsunuz diye. Bu çok kıymetli genel sağlığınız için.